A K P ve C H P'de olduğu gibi M H P'de de aday listesi sancısı yaşanıyor. Aday gösterilmeyenler ya da aday gösterilip de sıralamasında memnun olmayanlar tepkili. Listede adı yer almayanlar arasında Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri de var. Şaşkın olduğunu belirten Yeniçeri, meclisin bana ihtiyacı olduğunu düşünüyordum dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edeli iki gün oldu. Ancak partide liste sıkıntısı devam ediyor. İlk istifa haberi Adıyaman'dan gelmiş, ikinci sıradan aday gösterilen Emin Acar zehir zemberek bir açıklamayla istifa etmişti. Denizli'den üçüncü sıraya konulan Ümit Bahtiyar da tepki gösterdi. Kimseye yaranamadık, Ankara çalışmalarımızı görmedi, dedi.
Siyasetçi gibi hatta.
M H P'de en büyük sürpriz ise Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'nin aday gösterilmemesi. Şaşkın olduğunu ifade eden Yeniçeri, yazılı açıklamasında partisine tepki gösterdi. Siyasette duygusallık olmaz. Siyasetin çoğu zaman da mantığı da olmaz. Meclis biraz elimi kolumu bağlıyordu. Şimdi biraz daha özgür oldum. Ama doğrusunu söylemek gerekirse böyle bir karar beklemiyordum. Aday adaylığına müracaat etmek de istemiyordum hanımın rahatsızlığından dolayı. Ama çevrem ve bazı partililer aday olmam gerektiğini söylediler. Hanım da izin verince başvuru yapmıştım. Ama böyle takdir edildi. Aslında böyle olunca biraz daha rahatlamış oldum ama böyle bir sonuç beklemiyordum. Çünkü ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Özcan Yeniçeri'ye şu andaki kritik süreçte ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Mecliste bir ses olarak vardım ve devam etmesi gerekiyordu.